Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Türkiye'ye Amerika'dan çağrı geldi. Derhal geri çekilin ifadeleri kullanıldı. Pentagon'dan Türkiye'ye hadsiz çağrı geldi. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcü Yardımcısı Sabrina Singh, Suriye'deki gelişmeleri izlediklerini belirterek gerilimin düşürülmesi çağrısında bulundu. Türkiye'nin operasyonu tamamen bitirmesini istedi. Amerikan Savunma Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Sabrina Singh yaptığı açıklamada Suriye'de Türkiye'nin düzenlediği harekatları takip ettiklerini belirterek taraflara tüm çatışmaları durdurmaları çağrısında bulunuyoruz sözleriyle Türkiye'yi operasyonları durdurma çağrısında bulundu. Singh günlük basın toplantısında Türkiye'nin PKK-YPG terör örgütüne yönelik Pençe Kılıç Harekatı ve PKK-YPG'nin saldırılarına ilişkin sorulara yanıt verdi. Sahada olanları izlemeye devam ediyoruz. Bakanlık olarak her boyutuyla tüm tarafların gerilimi düşürmesi çağrısında bulunuyoruz ifadelerini kullanan Singh, bölgedeki tüm tarafların her türlü saldırısının DAEŞ'la mücadeleyi etkilediğini iddia etti. Singh, Amerika'nın bölgedeki konuşlanmasını değiştirmediğini kaydetti. Tüm taraflardan kastlarını kimden olduğuna ilişkin bir soruyu yanıtlamaktan kaçınan Kist, açık kaynaklardan gördünüz, Türkiye geçtiğimiz hafta bir saldırıya uğradı, ardından Irak ve Suriye'de hava saldırıları olduğunu gördük. Taraflara tüm çatışmaları durdurmaları çağrısında bulunuyoruz. Biliyorsunuz Amerikan ordusu oradaki amacı DAEŞ'in kalıcı olarak yenilmesidir. Bu saldırıları bu amaçtan alıkoyuyor ve DAEŞ'in yenilmesi konusunda uluslararası koalisyon kazanımlarını riske atıyor değerlendirmesinde bulundu.